Olsun. Bunlar bilmemiz gereken şeyler. Oturarak. Buyurun. Evet. E, öncelikle hoş geldiniz e, üniversitemize. Benim şöyle bir yaklaşımım olacak bugünkü oturum ile ilgili. E, bugün Osmanlı Devletinin bilinmeyen yönlerinden önemli, e, daha da önemli şeyler var. E, öncelikle bugünün bilinmeyenlerini kapatmak için dünün bilinmeyenlerini öne atıp gençliği ve insanlığın insanlığın kafasını e, karıştırmakla e, insanları düşündüremez hale getirdiler. Bu büyük bir problem. İkinci e, değinmek istediğim yer ise bu dizilere bu kadar ilgi var. Eskiden futbolla uyutuyorlardı, şimdi dizilerle uyutuyorlar. Futbolla değil. da uyutulmuyor, dizilerle de. Herkes bilinçli olarak izliyor. Şimdi bunlar affedersiniz ama e, hitleri e has laflardır. Futbolla milletleri uyutuyorsun. Ne demek? Yani e, benim tanıdığım bu kadar e, Balkanların en önemli tasvip de etmem dünya görüşünü ama Dimitri Angelov. Balkanların en önemli tarihçilerinden biri futbol delisi deriz. Maç oldu bağlayamazsın adamı. Yani akademinin oturumunu bile terk edip koşar. <laughs> futbol seyretmenin uyumayla ne alakası var? Ben futbol seyircisi de değilim ha onu söyleyeyim. Çok severek seyretmem. Hiç etmem hatta. Dizi izliyor musunuz? Dizi de kolay kolay etmem. Bunu da mesela çok sıkıldım. Rahmetli Neslişah Sultan daha çok sıkılıyorum derdi. Hiç bakmazdı. O başka ama birileri dizi seyreder. Birileri futbol seyreder. Bunlar doğru laflar değil. değil. Onu bir kere çıkarın evet. aklınızdan. Devamını Allah'ın cennetiyle. Evet. Ee... Futbolda da bir zeka vardır. Kolay değildir o topu oradan bulup da geçirmek kaleye. <laughs> zeka ister. <gülüyor> yani... <gülüyor> Evet, sorunun devamını alalım şimdi. Evet, e, dünün yaşanmışlıklarını bugün yaşan e, bugünden değiştirmek gerçekten de imkansız bir şey artık. Evet. Önemli olan bugün elden e, giden şeyleri elde tutmaktır. Yani bugün e, baktığımızda köprülerimiz gidiyor. Eee bir nevi yargısız infazlar yapılıyor. E, mesela yargısız örneğin, infazlar. Aslında konunun dışına çıkmasan istersen. E, konunun konu dışına çıkmayacağım. Şöyle değineceğim. E, ülkemizde e, daha önemli şeyler demek istediğim Burada yani bunu e, gerçekten etnik meseleye mi getirmek istiyoruz? Olabilir. Etnik yani, meseleyle işte. alakalı değil de şu şekilde mesela biz evet. tarihimizi ele almak istersek şimdi tarihi bugünden değiştiremeyiz. Özellikle değiştiremezsin e, yani, ama yorumlar farklı e, olur. Bu e, çıkar açısından çok az bir şey e, kazandırır evet. insan Önemli olan bugünün e, bugün elde bulunan şeylerin e, kaybedilmemesidir. Doğal olarak bugün e, bir sürü gazetecimiz e, aydın insanlarımız kendilerini e, ifade ettikleri için e, şeylerdeler yani hapisteler ve gözaltındalar. Burada bu diyorlar. E, burada değinmek istediğim ve yapılmasının gerek yapılması gereken şey bence şudur. Bugün geçmiş tarihi ele, ele almanın e, günümüz için pek bir çıkar yoktur. Eğer bu program geçerli bir program olmasını istiyorsak gerçekten de bugün burada e, geçmiş tarihi değil de Günümüz tarihini ele almamız gerekiyor. Öyle şey olur mu yani? yani tarihi bahsedin. bilmeden geleceğe nasıl ışık tutacaksın? Yok Tar canım tarih de ee... değil. Bak ben sana söyleyeyim. İnsanoğlunun e, hiçbir şeyin çok ayrıcı olduğunu zannetmiyorum. Bana göre insanoğlu geçmişi merak eden bir hayvan. Ve geleceği merak eden hayvan. Çünkü öleceğini biliyor. Yani vasfı bu. İnsanoğlu öleceğini çok iyi biliyor. Ee, o yüzden de bir hassası gelişmiştir, Geleceğini inşa etmeye çalışır, bilmeye çalışır, merak eder. O geçmişi bilmenin merak etmenin ya geleceği merak etmenin çeşitli yolları vardır. Ee, en aciz olanları fala gider, falcıya gider. Geçmişi merak etmenin de çeşitli yolları vardır tatmin için. Bir tanesi işte koca karıları, büyük dedeleri falan dinlersin, efsaneleri. Bir kısmında da oturup ciddi ciddi tarih yaparsın. Bunlar azınlıktır. Tarih yazan milletler azınlıktır dünyada. Çok evet. azdır. Yani onu söyleyeyim. Yahudilerle İranlılar hariç Orta Aynen. Doğu coğrafyasında tarihçi diye göstereceğimiz adam yoktur. Yok. Ve bunların içinde de e, hayfa ki yani ne yazık ki e, Araplar orta zamanın tarihçileri aslında yazık yani tabi ki.